Sevgili ikizler ve yükselen ikizler için, şimdi Ekim ayı tarot yorumunu yapalım. Ekim ayının genel enerjisi için birinci kartımız Asaların Üçlüsü. Ekim ayı, ikizler için ileriye dönük planlar ve vizyon ayı. Hedeflerini netleştirmek, strateji oluşturmak ve geleceğe adım atmak için uygun bir dönemdesin. Seyahat veya yeni fırsatlar gündeme gelebilir. İş ve kariyer için ikinci kartımız Tılsım Beşlisi. İş ve kariyer alanında bazı maddi endişeler veya kaygılar olabilir. Beklenmedik masraflar veya kaynak sıkıntısı yaşanabilir. Ancak bu dönemde destek aramak ve planlı hareket etmek sana yardımcı olacak. İlişkiler ve sosyal yaşam üçüncü kartımız Kupa Üçlüsü. Arkadaşlıklar ve sosyal bağlar güçleniyor. Eğlenceli, kutlamalı veya destekleyici buluşmalar gündeme gelebilir. Duygusal olarak kendini hafifleten ve neşelendiren ilişkiler öne çıkıyor. Ruhsal durum için dördüncü kartımız Ermiş. İçsel olarak yalnız kalma ve kendini gözlemleme ihtiyacı var. Ekim ayında meditasyon, yazı yazmak veya kendi derin düşüncelerine odaklanmak ruhsal anlamda sana rehberlik edecek. Sonuç ve tavsiye için beşinci kartımız Güneş. Ay sonunda mutluluk, netlik ve başarı enerjisi seni bekliyor. Ekim'in ikinci yarısında işler yoluna girecek ve emeklerinin karşılığını alacaksın. Hayatın keyfini çıkarmaya fırsat bulacaksın. İkizler ve yükselen ikizler için Ekim ayı kartlarının mesajları. Asaların Üçlüsü kartının mesajı. Gelecek için plan yap, vizyonunu netleştir. Tılsım Beşlisi kartının mesajı. Maddi konularda dikkatli ol, destek al. Kupa Üçlüsü kartının mesajı. Sosyal ve duygusal bağlarını güçlendir. Ermiş kartının mesajı. İçsel yolculuk ve yalnızlık sana rehberlik edecek. Güneş kartının mesajı. Ay sonunda mutluluk ve başarı seni bekliyor. Ekim ayı, ikizler ve yükselen ikizler için planlama, içsel farkındalık ve keyifli sonuçlar ayı olacak. Mutlu bir ay dilerim.